yetmiş dört yirmi sekiz ayeti. La tubki, bakiye bırakmaz demek. on dokuz zaten otuzuncu ayette kendini gösteriyor. Aleyha tis'ate aşar. Kendini levha olarak gösteren on dokuzun yaptığı iş bakiye bırakmamasıdır. Yani bölme işleminde bakiye bırakmıyor. Kanıtı bakiye Türkçe'ye de geçmiş. Tubki bırakır, la tubki bırakmaz. Örneğin hesabınızdaki para için bakiye kullanır. Bakiyenizde ne kadar para vardı? Yani arta kalan para, bırakılan para. Kur'an-ı Kerim'de bu kök, bakiye kökü tam yirmi bir defa kullanılıyor. Gerçekten yirmi bir defa kullanılması gerekiyor ki on dokuza bölündüğü zaman iki tane bakiye bırakıyor bakın. on dokuz olsaydı bakiye bırakmayacaktı. Kelimenin kendisiyle örüntülü bir şekilde bize kendini göstermeyecekti. Ama bakiye bırakması için yirmi bir olması gerekiyor. Yani şöyle. Burada yirmi bir sayısını elde etmek için y'nin sayısal değeri on, bir y, bir tane daha y yirmi ve bir tane de elif yirmi bir. yirmi bir on dokuza bölündüğü zaman mod on dokuz bakın. Bakiye iki kaldı. Gördünüz mü? yirmi bir olmasındaki gerekçe de budur. Ve bu yirmi bir kendini bir daha destekliyor. Şöyle yetmiş dört yirmi sekiz ayetinin rakamlarını toplayalım. Yani yedi artı dört artı iki artı sekiz. yetmiş dört yirmi sekiz eşittir yirmi bir. Bakın bizi yine buraya gönderdi. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'i gerçekten matematikle koruyor. Zaten koruyacağını da söylüyor. Bunu insana bırakmamıştır. Evrenleri yaratan, yüce yaratıcımız Allah işte Kur'an'ı nasıl koruduğunu bize bilgisayar çağına girdikten sonra şu an gördüğünüz levha üzerinden gösteriyor.